Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kadoka gramerine bakacağız. Kadoka. Önce bir örnekle başlayalım. Daha çok bu videoda örnekler üzerinden gideceğiz. Örneklere bir bakın. Zaten anlayacaksınız nasıl kullanıldığını, ne mantıkla kullanıldığını. Diyor ki soruda Serdar-san wa, Serdar Bey, Honga suki desu ka? Kitap seviyor mu? Kitapları seviyor mu? <clears throat> Sen de bilmiyorsun diyelim. Ben Serdar'ın kitap sevip sevmediğini bilmiyorum diyeceğiz. Değil mi? Watashi wa Serdar-san ga honga suki ka douka wakarimasen. Honga suki ka douka. Honga suki ka douka sevip sevmediğini wakarimasen. <clears throat> Bilmiyorum. Konumuz biz tabi, cümleyi biz. Wakarimasen. Yani şu ikisi aslında cümlenin aslı. Wakarimasen yüklem ve ben. Şu ortadaki de yan cümle olduğu için burada ga kullanıyoruz. Serdaru-san ga honga suki ka douka wakarimasen. Normalde yukarıdaki cümlede va değil mi? Çünkü burada cümlenin konusu Serdar. <clears throat> Serdar seviyor mu? Ama burada ne anlatıyor? Ben bilmiyorum diyeceğiz. Serdar sevip sevmediğini kısmı ise yan cümle olduğu için burada aslında burada iki cümle var. Bir ortadaki cümle, bir de şu ikisi. Ortadaki yan cümle olduğu için ga edatını kullanıyoruz. <clears throat> Şöyle demiyoruz. Watashi wa Serdarı-san wa honga suki ka douka demiyoruz. Cümle zaten belli. Konusu belli. Ben bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Serdar-san ga honga suki ka douka. Buradaki ga ise suki'nin edatı. Suki'de ga kullanılıyor çünkü. Ka douka bir şey yapıp yapmadığını, olup olmadığını anlamı katıyor. Şimdi mesela gitti mi, gitmedi mi? Itta ka douka. Mantıken böyle. Tamam, bunu açıkladık. Yerine geçiyorum. Emre san ga, Emre Bey, senshu geçen hafta Nihon ni ikimashita ka? Japonya'ya gitti mi? <clears throat> Ben de diyeceğim ki ben bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Emre geçen hafta Japonya'ya gitti mi gitmedi mi ben bilmiyorum diyeceğiz. Watashi wa ile başlıyorum. Watashi wa, ya bunu kullanmak zorunda değilsiniz de zaten soru size sorulduğu için bunu kullanmanıza gerek yok. Çünkü bana soruluyor. Benim verdiğim cevap da beni ilgilendirdiği için gerek yok. Ama sıkıntı yok yani, istiyorsanız kullanabilirsiniz. Watashi wa Emre san ga senshu Nihon ni itta ka douka wakarimasen. Watashi wa wakarimasen. Neyi bilmiyorum? Emre san ga, Emre'nin senshu geçen hafta Nihon ni Japonya itta ka douka gidip gitmediğini bilmiyorum.
Evet, sonraki Kenan san wa kyoshi desu ka? Kenan Bey bir öğretmen mi diyor. Ben de diyeceğim ki Kenan bir öğretmen midir değil midir ben bilmiyorum diyeceğiz aynı şekilde. Watashi wa Kenan san ga kyoshi ka douka wakarimasen. Kenan Bey öğretmen midir değil midir? Kyoshi ka douka wakarimasen. Bilmiyorum şeklinde. Mazlumu san wa preste o motte imasu ka? Preste PlayStation'mış. Mazlum Bey PlayStation'a sahip mi? PlayStation'ı var mı diyeceğiz. Ben de diyeceğim ki valla onun PlayStation'ı var mı yok mu bilmiyorum. Watashi wa Mazlumu san ga preste o motte iru ka douka. Mazlum Bey diyor PlayStation'a sahip mi değil mi? Motteiru ka douka. Sahip mi değil mi bilmiyorum. Wakarimasen. Şimdi bu kadoka şimdi yapıp yapmadığını bilmiyorum demek ya. Buradaki doka'yı çıkarıp mesela onun nereye gittiğini bilmiyorum derken kullanılıyor. K. Şimdi onu göreceğiz. Mesela diyor ki burada Mehmet Tosan wa doko ni sunde imasu ka? Mehmet Bey nerede yaşıyor diye bana soruyor. Ben diyeceğim ki ben bilmiyorum. Onun nerede yaşadığını bilmiyorum. Burada nerede yaşayıp yaşamadığını da diyebiliriz. Ama kısaltılarak K'da kullanılabilir. Watashi wa ben Mehmet Tosan ga Mehmet Bey'in doko ni sundeiru ka wakarimasen. Nerede yaşıyor bilmiyorum demek bu. Buraya K getirmemiz lazım. Nerede yaşıyor bilmiyorum. Torko de ninki no YouTuber wa dare desu ka? Türkiye'de ünlü YouTuber kim diyor dare desu ka? Biz ne diyeceğiz? Valla Türkiye'de ünlü YouTuber kim bilmiyorum diyeceğiz. Nasıl yapacağız? Watashi wa ben Torko de Türkiye'de ninki no YouTuber ga ünlü bir ünlü YouTuber Ichiban. En ünlü YouTuber diyelim. Ichiban ninki no YouTuber ga dare ka wakarimasen. Kim olduğunu bilmiyorum. Burada ka kullandık sadece. Dare ka wakarimasen. Ichiban takai iPhone wa ikura desu ka? En pahalı iPhone ne kadar diyor. Biz de diyeceğiz ki en pahalı iPhone'un ne kadar olduğunu bilmiyorum diyeceğiz. Watashi wa ben Ichiban takai koymayı unutmuşum. Ichiban takai iPhone ga en pahalı iPhone ikura ka wakarimasen. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ikura ka douka da olur. Ikura ka da olur. Serdar san wa Serdar Bey Instagram o tsukatte iru ka wakarimasen. Bakın mesela burada watashi wa ile başlamadı. Çünkü ben söylüyorum bu cümleyi. Serdar san wa burada ga kullansak daha iyi olur ya.
Serdar san ga Instagram'ı tsukatte iru ka wakarimasen. Serdar Bey'in Instagram'ı kullanıp kullandığını bilmiyorum. Tsukatte iru ka wakarimasen. Bu da かどうか daha iyi ya. かどうか. Kullanıp kullanmadığını bilmiyorum. Geçiyorum burayı. Cihan san ga itsu kara. Cihan Bey ne zamandan beri いつから Nihongo o benkyou shite iru ka shitte imasu ka? Mesela bu çok güzel bir şey. 知っている kullanmış, biliyor musun diyor. Mesela ben size soruyorum. あの人は、あの人が、baba pardon. あの人は誰か知っていますか? O kişi kim biliyor musun? あの人は誰か知っていますか? Gibi mesela soru sorarken de kullanılabiliyor. Cihan san ga itsu kara, Cihan Bey ne zamandan beri Nihongo benkyou shite iru ka, ne zamandır Japonca çalışıyor, shitte imasu ka biliyor musun? Şeklinde. Yani biliyor musun? Burada neyi biliyor musun derken kayla birinci cümleyi şey yaptık. Aslında isim hale getirdik. Japon ne zamandan beri Japonca çalıştığını biliyor musun? Nan jikan game o shita ka oboete imasen. Mesela ben dün oyun oynadım. Bugün birine bahsederken diyorum. Yani dün ne kadar kaç saat oyun oynadım mı bilmiyorum diyeceğiz. Nan jikan mesela kino dün nan jikan game o shita ka, dün kaç saat oyun oynadım oboete imasen bilmiyorum. Nan jikan game o shita ka wakarimasen. Yani oboete imasen. Hatırlamıyorum. Oboeru hatırlamak. Evet. Bakalım. Oboete imasen. Yani bu şey mantığını anlasanız yeter. Yani karşınıza çıktığı zaman zaten belli hangi şeyler kullanılır. Shirimasen biliyor musun? Wakarimasu ka anlıyor musun? Gibi oboeru. Oboete imasen hatırlamıyorum diyeceğiz. Ne hatırlamıyorum? Kino yume o mita ka douka. Bu da kadoka kullanmış. Dün rüya görüp görmediğimi mita ka douka hatırlamıyorum. Oteimasen. Nihon no eiga o nanbon mitaka. Buradan bon filmleri sayarken kullanılıyormuş. Mesela kino Nihon no eiga o Japon filmlerini nanbon kaç tane izledim? Mitaka oboete izlediğimi bilmiyorum mesela. Mitaka douka da olur burada. Japon filmlerini diyor. Kaç tane izledim mi bilmiyorum. İzlediğimi bilmiyorum. Mitaka wakarima oboete imasen. Kino bangohan o tabetaka oboetemasen. Dün akşam yemeği yedim mi bilmiyorum diyeceğiz burada. Kino bangohan o tabetaka oboetemasen. Hatırlamıyorum. Kino no tenki ga yokatta ka oboetemasen. Dün hava güzel miydi? Hatırlamıyorum.
Bu da かどうか da olur bence. 昨日の天気が良かったかどうか覚えていません. Dünün hava iyi miydi değil miydi hatırlayamıyorum. Evet, buraya kadar. İnşallah az çok anlatabilmişimdir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.